Program modları. Yeni bir dosya açma. Ares'te yeni bir dosya açtığınızda program dosyayı otomatik olarak untitled nokta L Y T olarak isimlendirecektir. Kullanıcı dosyayı kaydederken bu ismi değiştirebilir. Pad ekleme. Pad, P C B şemalarında devre elemanlarının bacak bağlantılarının yapıldığı lehimleme delikleridir. Devre elemanlarının bağlantı bacakları farklılık gösterdiklerinden dolayı kullanılan pedler de farklılık gösterir. Resimde değişik pad tiplerini burada görmekteyiz. Her bir seçeneği tıkladığımızda burada alt seçenekleri ölçüleriyle beraber görmekteyiz. Uygun pad bu şekilde seçilir. Pad'in isminin başındaki harf dairesel mi veya kare mi olduğunu gösteriyor. C ise daire, S ise kare. Verilen rakamların birincisi dış çapı, ikincisi ise deliğin çapını göstermektedir. Tasarım alanına pad eklemek için bir önce aşağıdaki şekilde görüldüğü gibi kullanmak istediğimiz pad türü seçilmelidir buradan. İkinci olarak pad türünü seçtiğimizde o türün içerisindeki ölçüler hemen burada listelenecektir ve bunların içerisinden istediğimiz ölçüdeki uygun pad seçilerek tasarım alanında farenin sol tuşunu her tıkladığımızda tıklanan yere seçili ölçü ve şekildeki pad yerleştirilir. İşlemi sonlandırmak için farenin sağ tuşu bir defa tıklanır. Pad ölçülerini değiştirmek. Çizim alanı içerisinde bulunan bir pad'in özelliklerini değiştirmek için bir. Farenin sağ tuşu ile seçili hale getirildikten sonra ilgili pad farenin sağ tuşu ile seçili hale getirildikten sonra üzerinde sağ tuş tıklanır. Sağ tuş tıklandığında ekranda gördüğümüz komut listesi karşımıza gelecektir. Burada Edit Properties seçeneği farenin sol tuşu ile tıklanır. Pad'in özelliklerini gösteren yeni bir pencere açılır. Bu pencerede gerekli değişiklikler yapılarak OK düğmesine basıldığında pad üzerinde değişiklikler yapılmış olur. Yeni bir pad oluşturma. Önce Library menüsündeki New Pad Style seçeneği kullanılır ve sağ taraftaki pencere açılır. Bu pencerede Name kutusuna pad'imize vermek istediğimiz bir isim yazılır.
Pedin tipi ve şekli seçilir. Tipi burada seçilir. Şekli de burada seçilir. OK tıklanarak açılan yeni pencere yardımıyla oluşturacağımız yeni pedin ölçüleri belirlenir. OK tıkladığımızda bu pencere açılacaktır ve bu pencerede de pedimizin ölçüleri buradan belirlenerek OK tıklandığında gerekli ölçüler ayarlandıktan sonra OK butonu tıklandığında işlem tamamlanır. Pedlerimiz arasına oluşturduğumuz bu yeni pedin eklendiğini görebiliriz. Pad matrix oluşturma. Önce oluşturmak istediğiniz pad matrix grubu için belirlediğiniz bir pedi tasarım alanına çağırınız. Yani önce bir pedi tasarım alanına ekleyeceğiz. iki. Bu pedi seçili hale getiriyoruz. Edit Replication seçeneğini çalıştırıyoruz. Edit menüsündeki Replication seçeneğini çalıştırdığımızda burada gördüğümüz pencere karşımıza gelecektir. Bu pencerede pedin yatay ve dikeydeki mesafeleri X ve Y, X yatay, Y ise dikey mesafeleri ve kopyalanma sayısı kaç tane kopya oluşturacaksak onu da buraya yazıyoruz. Örneğin burada gerekli ölçüler ayarlandıktan sonra on milimetre gibi, işte üç tane gibi yatayda OK butonu tıklandığında ve aşağıdaki şeklin oluştuğu görülür. Bu ana pedimiz üç tane oluşsun dedik. on milimetre mesafesi olsun. Aralarında on milimetre olacak şekilde üç tane daha yatayda oluşturmuş oldu. Y değeri sıfır olduğu için dikeyde herhangi bir pad oluşturmadı. Pad matrix oluştururken yukarıdaki pad grubu seçili hale getirilir. Tekrar Edit Replication seçeneği çalıştırılır. Bu sefer X değerini sıfır olarak Y değerini on milimetre girdiğimizde, kopya sayısını üç girdiğimizde ve OK'yi tıkladığımızda bu gerekli ölçüler ayarlandıktan sonra OK'yi tıkladığımızda karşımıza şöyle bir pad matrix oluşur. Buradan birincisi bizim buradaki pad matriximiz ve dedik ki Y yani dikey olarak aşağı doğru kaç tane üç sıra daha bundan oluştur. Aralarında da on milimetre bulunsun. Bu şekilde bir sonuç elde etmiş oluyoruz.
Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.